Beni de mi çekeceksiniz?
Bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Edremit 19. Komando Tugay Komutanlığı'nca.
Alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ey alemlerin Rabbi Rahman.
Büyük zaferimizin efendim 110. yılını hep beraber idrak ediyoruz. Bu vesileyle başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, bu topraklar için can veren tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. En büyük gururumuz Balıkesir'imizin evladı Havranlı Seyit Onbaşı'nın mezarı başında hep beraber duamızı ettik. Onu yad ettik. Ona teşekkür ettik. O süreçteki o büyük kahramanlığı gösterdiği için Balıkesir'in evladıyla gurur duyduğumuzu bir kez daha herkesle birlikte dile getirdik. Hakikaten Türk milletinin iradesini, gücünü, büyüklüğünü ve efendim düşman karşısında birliğini, beraberliğini simgeleyen bir gün bugün. Bugün ben bütün Türk milletinin bu güzel gününü kutluyorum. Hepimizin hem şehitlerimizin hem gazilerimizin de tekrar önlerinde saygıyla eğiliyorum.
Vallahi anlatılacak duygular anlatılmaz yaşanır. Minnetle, rahmetle anıyoruz hepsini. Çanakkale şehitlerimizi, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, emeği geçenleri hepsini, Seyit Onbaşımızı rahmetle anıyoruz, minnetle anıyoruz. Çok şey borçluyuz onlara. Anlatılmaz yaşanır. Çok şey borçluyuz. Kelimeler boğazıma diziliyor anlatırken. Evet, Kur'an okumaya geldim. Tekirdağ'dan Kur'an okumaya geldim ruhuna ve bütün şehitlerimizin ruhlarına.
Çanakkale Zaferi'nde önemli bir rol oynadı. Üzülüyorum. Onu keşke görebilseydim diyorum.
Koca Seyit bizim gurur kaynağımız. Yani onu böyle görmek çok isterdim. Onu bu vatanımızı kurtardığı için ona çok teşekkür ederim ben.